Huriye teyzemizle bir derneğimiz vasıtasıyla tanıştık. Yaptığımız görüşmede kendisinin bugüne kadar hiç denize gitmediğini bize bildirdi. Biz de konuyu Sayın Başkanımız Tanju Özcan'a bildirdik ve hızlı bir şekilde bu deniz etkinliğimizi başkanımızın talimatıyla gerçekleştirdik.
Yaşım yetmiş altı. Hiç denize gelmedim. Sağ olsun belediye başkanımız yardımcı oldu. Allah razı olsun.
Yani engelli arkadaşlarımın denizle buluşması aslında beni daha çok sevindirdi.